Evet arkadaşlar. Cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Gel lan buraya keçi baş. Şunu bir atayım önce de. Ne zamandır uçmuyor arkadaşlar bu. Bu bizim meşhur Gökbey. Ne zamandır uçmuyor. Şimdi de uçmak istemiyor. Bakalım ne yapacak. Haydi Gökbey yürü be. <laughs> Gökbey'e bakın arkadaşlar. Felaket bir kuş ya. Bakın bakın. Ne zamandır uçmuyor ya. Bollaştırmış taklaları. Yürü lan. Sen kal yerde. Sen yerde kal. Uçacaksın Gökbey. Bakın arkadaşlar. Sıka mı giriyor? Ne yapıyor? Kendi kendine vallahi uçamıyor da. Gökbey yatıyor 20 gündür. 20 gündür yatıyorsun değil mi oğlum? Maşallah. Maşallah Gökbey. Uçacağım diye uğraşıyor arkadaşlar bakın. Şaşırmış o da şaşırmış. Uçum hayatı boyunca hiçbir yere inmedi. Bakalım bugün bir yere inecek mi? Bakın. Bunu eşlendi bu. Kızgınlığı gitti de. Keçilik yapıyor işte uçmamak için. Elinden geleni yapıyor. Zaten konarsan yem yok Gökbey. Biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi? Bakın arkadaşlar ne kadar yordu kendini inmek için. Aferin Gökbey'e. Yarış hayatı boyunca arkadaşlar bu Gökbey hiçbir yere inmedi. Yerden başka. Ne oldu? Guk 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 guk. Yoruldun mu Gökbey? Tekrardan cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çılgın tayfa da 2 gündür kapalı. Açalım bir çılgın tayfayı. Gökbey zaten direkt içeri. Bakın arkadaşlar. Öbürsü de öbürsü de. Arkadaşlar 2 gündür yine burada bizim İzmir'de Bakın. Ben ellemem arkadaşlar, biliyorsunuz bunları. Bunları ellemem. Bunlar kendileri uçarlar. Bakın kalktılar. Bunlar bizim damızlık tayfa arkadaşlar. İçlerinde yavrular da var. Yavruları bunlar alıştırıyorlar. Uçuma bakın, gördünüz mü? Bakın kaç tane kalktı kendi kendine. Yavaş, yavaş, yavaş kızım. Yavaş, yavaş, yavaş. Sakin. Sakin. Bakın kaç tane var havada. 6 tane, 7 tane uçuyor işte bakın. Kapıyı açtım, kendileri fırladılar arkadaşlar. Hop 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 hop, yavaş yavaş yavaş, yere çarpacak vallahi. Şuraya bak nasıl attı kendini yere. Bak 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 sen. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hava güzel. Açayım dedim şu çılgın tayfayı. Bakın hep yere iniyorlar bakın. 4 tane var havada, ikisi indi yere. Dedim şu çılgın tayfayı açayım da biraz hava alsınlar arkadaşlar. 2 gündür ben de sıkıldım, onlar da sıkıldı. Burada müthiş fırtına, yağmur. İnanamazsınız arkadaşlar. Yani bizim burada şu son 2 gündür hele hiç durmadı arkadaşlar yağmur. Bugün bir açtı hava. Dedim açayım kuşları da böyle hava alsınlar, hem de böyle bir görsel olsun. Bunlar uçuyor bakın, görün arkadaşlar. Yani bunları kapıyı açtım, kalktılar gördünüz. Yavaş yalnız çarpmayasınız birbirinize, bakın tak yerde. Havadan gelen yere. Bakın geliyorlar, hop. Hop. Hop, yavaş yavaş yavaş. Bakın. Yavaş. Alsın pergüle insin, sıkıntı yok. Zaten pergüle inen de öyle çok durmaz arkadaşlar bizim kuşlardan. Yani öyle 3 dakika 5 dakika durmaz. Bak ya. Yavaş yavaş lan. Sana ne oldu? Yavaş lan, yavaş. <laughs> Yavaş oğlum, yavaş. Şöyle buraya benim yukarıya çıkıp da kondu mu işte o zaman sinir oluyorum. O zaman kızıyorum. O zaman kızıyorum. Mecburen kaldırıyorum.
Aralarında bir tane iki tane oluyor işte arkadaşlar böyle huysuz. Beni sinir ediyorlar. Gerçi onların eğitimi kolay. O kuşu tespit edip bir gün aç bıraktın mı o kuş bir daha hiçbir yere inmez. Yavaş lan, yavaş kız. Bu da papi. Bakın kaldırdık yine kalktılar işte. Uçmam yok. Bizde uçmam yok ya. Uçmayan kuşla işimiz yok zaten arkadaşlar. Hem sizin böyle kulaklarınızın pası gitsin böyle bir görün toplu halde kuşları, uçan kuşları. Biz beyazcıyız. Seviyoruz. İyi beyazı seviyoruz arkadaşlar. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş, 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 sakin. Yalnız bu hava tehlikeli saatte. Ulan var ya, bir tane var işlerinde. Bakın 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 nasıl indi yere bakın. Vallahi azman kuş gibi indi yere ha. Birisi de serseri mayın gibi uçuyor. Bakın, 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 bakın. Bakın. Şu çıkıp da fırlamasa şu kuş, kuş yere inecek ha. İki tane kaldı havada. Çok da yükselmişler. Yavaş. Yavru. Buraya lan. Aferin.
O hangisi bilmiyorum. Baba beyaz galiba. Ay maşallah, kurşun gibi kanatları, kurşun. Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun. Oo Yavuz. Bu benim Yavuz arkadaşlar. Bir zamanlar bunu eğitiyordum. Dedim bozmayın doğasını kuşun. Başladım baba demeye. Kuşlar bakın arkadaşlar. Kapalı olunca iki gün toprağa hasret kalmışlar. Nasıl toprak yiyorlar görüyor musun? Kuzu koyun gibi. Koyun kuzu nasıl otlar, bunlar da aynı. Toprak yiyorlar. İlk başta Gökbey şov yaptı canım. İnanın arkadaşlar, o kuş uçum hayatı boyunca hiçbir yere, yerden başka hiçbir yere konmadı. O kadar karakterli, terbiyeli bir kuş maşallah. La kuvvete illa billah. Onun babası da öyleydi. Babam abi. Gökbey de babasına çekmiş. Bakın ta nerede yeşillik yiyor baba. Baba mavi yeşillik yiyor. Bundan önce bir Bulut'un videosunu çektim arkadaşlar. Seyredin. Kaliteli kuşu görün arkadaşlar. Kalitenin son noktası. Bu abiyi emekli ettik artık abi. Bu Yavuz'an bunu emekli ettik. Makasladım onu arkadaşlar. Çünkü sıkıntı olmaya başladı. O artık damızlık. Yavruları da oynadı. Kendi de oynadı. Şu baba mavi. Gidin bu tarafa be. Bu tarafa.
Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Simba, üzgünsün biliyorum ama yapacak bir şey yok. Evlatlar evlat verildi. Evlatlık verildi. Bu baba mavi de inerse inşallah bu gece. Rita, yeğenlerin nerede Rita? Rita, yeğenlerin nerede? Hani kızlar nerede? Oğlanlar nerede? Hani yeğenler nerede Rita? Çok seviyor kuşları. Ben seyredene kadar arkadaşlar, Türkiye'nin en iyi beyazları bende arkadaşlar. Ben daha iyisini seyredene kadar maşallah la kuvvete illa billah. Bunu iddia ediyorum arkadaşlar. Uçursunlar seyredeyim, kaç para al para alacağım arkadaşlar. Ama tabii benim kuşlarımdan daha güzelini bulursan. Bu kadarcık dar yere, şu kadar küçücük yere görüyorsunuz. O gün fırtınada bulut nasıl iniyor. Bakın şimdi orada kümesin altında toprak var, onu yiyorlar. Baba beyaz bu da bakın. Bu da baba beyaz. 6 yaşında bu kuş arkadaşlar. Bu kuş 6 yaşında incem diye uğraşıyor. Bu beyazların babası o 6 yaşında arkadaşlar. Düz beyazların. Havada bir şey var. Allah kafası, ha uçak varmış ya. Şu öndeki baba, baba beyaz arkadaşlar. Onu makasladım. Yine gelmiş onun kanatları. Ya fena bir kuş maşallah la kuvvete illa billah. Kendi fena olmasa yavruları böyle olur mu? Zorla indi işte bakın, girdi kümese. Yürü lan baba beyaz. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.